Dünyanın en eski sırrı, dört bin beş yüz yıldır çölün ortasında duruyor. Mısır piramitleri sadece mezar değil, matematiğin ve aklın taşa kazınmış hali. Gize piramitleri, milattan önce iki bin beş yüz altmış yılında inşa edildi. En büyüğü Keops piramidi. iki milyon taş blokla yapıldı. Her biri ortalama iki buçuk ton. Modern vinç olmadan bu taşların nasıl taşındığı hala net bilinmiyor. Bir teoriye göre piramit içi spiral bir tünelle inşa edildi. Başka bir iddiaya göre taşlar nehrinden özel sal sistemleriyle getirildi. İçeride odalar var ama hepsi hala keşfedilmiş değil. Keops piramidinin yüksekliği yüz kırk altı metreydi, zamanla biraz aşındı ama hala elli katlı bir bina kadar. Yalnızca büyüklüğü değil, yönü de şaşırtıcı. Piramidin dört yüzü neredeyse milim hatasız şekilde kuzey, güney, doğu ve batıya bakıyor. iki bin on yedide yapılan taramada Keops piramidinin içinde otuz metrelik boş bir oda tespit edildi. Bazı araştırmacılar bu boşluğun Firavun'un mezarı olmayabileceğini düşünüyor. Belki de bu yapılar hiç mezar olmadı. Peki tüm bunlar bir mezar için mi? Yoksa binlerce yıl sonrasına bir mesaj mıydı? Bugün akıllı şehirler kuruyoruz, uydularla dünyayı ölçüyoruz. Ama hala bu taşları nasıl koyduklarını çözemiyoruz. Mısır piramitleri yalnızca firavunların değil insan aklının da mezar taşı olabilir. Abone ol, dünyayı evinden keşfet.